Aşağıda verilen bitkilerin sınıflandırılması şemasında eksik kısımları tamamlayınız. Bitkiler, tohumsuz bitkiler ve tohumlu bitkiler olarak ikiye ayrılır. Tohumsuz bitkiler eğrelti otu ve karayosun gibi gruplardan oluşur. Tohumlu bitkiler ise açık tohumlular, yani kozalaklı ve kapalı tohumlular olarak ikiye ayrılacaktır. Aşağıda canlılara ait bazı bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerin karşısındaki kutucuklara canlıların ortak özelliklerinden hangileriyle ilişkili olduğunu yazınız. Su kuşlarının ayak parmaklarının perdeli yapıda olması, yaşama ve üreme şansını artıran kalıtsal bir uyum olan adaptasyondur. İnsanların terleme ile vücut sıcaklığını normal seviyede tutması, iç kararlılık ve iç denge sağlayacağı için homeostasidir. Yeni doğan bir bebeğin kilo alması, büyüme ve gelişimdir. Bitkilerde yaprak dökümü ise bir boşaltım olarak ortak özellik olur. Aşağıda mantarlar ve bitkiler aleminde yer alan canlılara ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özellikleri özelliklere ait olan harfleri kullanarak Venn diyagramı üzerinde ilgili kısma yerleştiriniz. Ökaryot hücre yapısına sahip olma, mantar ve bitkiler için ortaktır. Başka canlılar ile ortak ilişkiler kurarak birlikte yaşayabilme, yani simbiyotik yaşayabilme. Mantarlar bitkilerle, bitkiler mantarlarla bir e, simbiyotik birliktelik kurabiliyorlar. Mantarlar özellikle alglerle e, bir liken birliği oluşturuyorlar. Yine bitkiler, bitki köküyle de yine bir mikoriza birliği oluşturabilmektedirler. Güneş ışını kullanarak kendi besini üreten bir canlı üretici bir bitki olabilir. Kökleriyle bulunduğu ortama tutunan bir canlı yine bir bitki olabilir. Dış ortama salgıladıkları enzimler ile organik atıkları daha küçük moleküllere ayrıştıran bir canlı, ayrıştırıcı bir mantar olabilir. Heterotrof olarak beslenme gösterdiği için. Bazı türleri probiyotik olarak ve hamur mayalanmasında kullanılır. Yani maya mantarı gibi ya da küf mantarı gibi örnekleri bulunan mantarları alabiliriz.
Hayvanlar alemi omurgasız hayvanlar ve omurgalı hayvanlar olmak üzere iki ana gruba ayrılır. Aşağıda verilen tabloda bu canlı gruplarının birbirinden farklı olan üç özelliğini karşılaştırarak yazınız. Omurgasız hayvanlarda kıkırdak ve kemikleşme görülmez. Taşımazlar. Omurgalı hayvanlarda ise embriyo dönemi kıkırdak haldedir. Ergin dönemde ise kemik yapısı bulunmaktadır. Omurgasızların sinir şeritleri sırtlarında değildir, karınlarındadır. Sinir şeritleri sırtta değil. Omurgalıların ise sinir şeritleri sırt bölgelerinde bulunuyor diyebiliriz. Omurgasız hayvanlar beslenme olarak holozoik beslenmenin yanı sıra parazit olarak beslenen türler taşıyorlar. Omurgalılar ise parazit tür taşımazlar. Sadece besinlerini katı parçalar halinde alabiliyorlar. Otçul, etçil, hepçil beslenme gösteren holozoik beslenmeyi sağlıyorlar. Aşağıdaki tabloda canlılar için yaşamsal öneme sahip bazı mineraller verilmiştir. Bu minerallerin fizyolojik görevleri ve eksikliğinde ortaya çıkabilecek sağlık sorunlarına birer örnek veriniz denmiş. Demir, hemoglobinin yapısında bulunan bir mineraldir. İyot, tiroksin hormonu yapısında bulunan bir mineraldir. Kalsiyum ise kas ve kemik gelişimlerinde, kemik yapısında bulunan bir mineraldir. Demir eksikliğinde kansızlık yani anemi oluşur. İyot eksikliğinde basit guatr dediğimiz hastalık oluşuyor. Kalsiyumda da kemik yumuşaması dediğimiz rahatsızlık meydana gelecektir. İnsanda uzun süreli açlık durumunda vücuttaki karbonhidrat, yağ ve protein miktarlarının değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. X, Y, Z olarak harflendirilen bu moleküllerin aşağıda verilen özellikler bakımından sıralamasını yazınız. Bağıl miktara bağlı olarak açlık durumunda vücutta ilk önce tükenen karbonhidrattır.
En son tükenen proteindir. İkinciye de yağ diyorum. Buna bakılarak en fazla enerji veren, birim miktarda enerji kapsamı en fazla olan yağlardır. O yüzden Y dedim. Sonra proteinlerdir. En sonda karbonhidratlardır. Vücutta yapıya katılma oranı en fazla olan proteinlerdir. Sonra yağlar, sonra karbonhidratlardır. Enerji vermede öncül olan, ilk sırada kullanılan karbonhidratlar, daha sonra yağlar, en son ise, ise proteinlerdir.